Ben bir garip keloğlanım, eşeğimin yok palanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Ben bir garip keloğlanım, eşeğimin yok palanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Bir koca karı anam var, birkaç tavuk bir de inek. Her gün konar kel kafama, kelli felli birkaç sinek. Bir koca karı anam var, birkaç tavuk bir de inek. Her gün konar kel kafama, bir doğru dolusu sinek. Ey! Bir dönem çocuklar onu çok izledi. Oydu çocukların kel abisi. Ona diyorlardı keloğlan, keleşoğlan. Hayatını yaşıyordu beleşoğlan. Bir de altında vardı eşeği. Arkadaşı vardı bicirik. Keloğlan çok kıymetliydi. Can kız da sevgilisiydi. Padişaha bile kafa tutuyordu. Bu yüzden zindana bile giriyordu. Girdiği her yarışı kazanıyordu. Bir o kadar daha çok seviliyordu. Köyden İstanbul'a çıktı geldi. Ve de anında yerleşti. Bütün gönüller Keloğlan'da ve Can kızla birleşti. Can kız hastayken onu iyileştirdi. Gönülleri sevgide birleştirdi. Keloğlan'dır bak işte bize örnek. Ne güzel onda güzelliği görmek. Keloğlan'da filmin konusuydu. Her zaman onun yolu doğruluktu. Asla yalanı hiç sevmedi. Çocukları da böylesine kendine hayran etti. Keloğlan'ı ben bile izledim işte zamanında. Evde bir televizyon ortamında. Şimdi yaşasaydı Keloğlan derdi hadi gel de yanıma dolan. Keloğlan'ın sağı solu asla olmadı hayatı yalan dolu. Her zaman onun dürüstlüktü yolu. Ülkesinde isterdi huzuru. Keloğlan'ın işte bak yoktur özü. Her zaman kötülükte yoktu gözü. Yalanda olmazdı sözü. Her zaman doğruya dönüktü yüzü. Yüzü, yüzü.
Keloğlan'ım budur özüm, haram malda yoktur gözüm. Kul hakkını yiyene elbet vardır birkaç sözüm. Keloğlan'ım budur özüm, haram malda yoktur gözüm. Yetim hakkını yiyene elbet vardır birkaç sözüm.